Avcı kaç kişiler?
100 kişiden fazla komutanım.
Ne diyorsun Hafız?
Allah bize yeter. O ne güzel vekildir.
Şehit olmak için güzel bir gece komutanım.
Bu gece bizden kimse şehit olmayacak. Söz verin bana.
Söz komutanım.
Söz komutanım. Söz komutanım.
Söz komutanım.
Söz veriyorum komutanım.
Söz komutanım. Söz komutanım.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.